Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da Tofaş hissesini inceliyoruz. Tofaş'ta hareketlilik nasıl, hangi yönde hareket edebilir, destek direncimiz neresi? Bunların kontrolünü bir gerçekleştirelim. Baktığımızda satış teyit sinyalimiz hala devam ederken aşağı doğru hareketlilikle beraber 181 desteğimiz var. Bu desteğe doğru düşmeye devam ediyoruz. 181 altında işlemler 171, 164, 157 şeklinde destek noktalarımız kaldığı yerden devam ediyor. Direnç olarak 218 bölgesinde bir direncimiz var. Daha önce burayı yoğun bir şekilde test etti ve satış yemişti ki hisse 148'lere kadar düştü. Yeni bir alış teyitle beraber de 198 200 fiyatlanmasının üzerine kadar çıkmıştı. 204 bölgesinden tekrar satış yiyerek Tofaş hissesi düşmeye başladı arkadaşlar. Burada bizim için önemli olan 181 destektir. Bu desteğin altına düşer ise oluşabilecek senaryo 171-157 şeklinde takibimizi gerçekleştireceğiz ve şu anda Tofaş'ta satış teyitle beraber 181 destek noktasına doğru düşmeye devam ediyoruz.